Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Daha önce bunu ne zaman oynamıştım? Şeyde oynamıştım. Karışık oyunlarda oynamıştım. Ve şu anda tekrar sadece Zooba olarak oynuyorum. Evet, açılınca oynamaya başlayacağız. İnşallah bugün açılacak. Açıl. Neyse, açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar, bunun neden açılmadığını bilen var mı ya? Aşağıda sürekli bir şeyler yazıyor bakın. Mesela bir karakteri öldürdüğünde silah, sağlık kiti ve bir tedarik malzemesi düşürür yazıyor. Ama %0 gözüküyor. Bakın değiştiğine. Nasıl oluyor? Bilen varsa yazabilir mi ya yorumlara? Arkadaşlar, Allah aşkına biri bana bunu açıklayabilir mi? Arkadaşlar, gireyim çıkayım dedim de bu sefer de başlangıçta takıldı. Bir dakika. Bir çıkalım. Bakın şimdi. Hemen giriyoruz. Bakın burada Zooba. Giriyorum. İzleyin. Bakın böyle takılı kalıyor. Nasıl olduğunu bilen var mı ya? Varsa Allah aşkına yoruma. <clears throat> Bence ben bu videoyu farklı bir oyuna dönüştüreyim. En iyisi. Yoksa bu açılmayacak. O zaman ben hemen farklı oyuna geçiyorum. Yedek oyunuma. Bu oyun. Fork sausage. Yani çatal ve sosis diyorum ben buna. Evet, başlayalım. Ya git. Git küstüm. Ya ben sosisim, limon değilim. Bana limon atma. Abi bu bilerek bana atıyor. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, reklam. Şöyle gidelim. Ya yeter. Arkadaşlar, bunun nasıl bir şey ya? Ha, anladım. Şeye değiyormuşuz o yüzden.
Ya değmesene şuna ya. Bıçağa değiyormuşuz arkadaşlar bu arada, o yüzden. Anlamayanlar için söyleyeyim. Ha şuradan geç. Şöyle dikleş. Heh, geç geç. Ya. Neyse tamam. Ha. Ne güzel. La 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 la. La la la. La la la. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme geçtik. Az önce reklam vardı, o yüzden şey yapmadım. Hadi lan at. Atamaz ki, atamaz ki lan. Atacak. Bu arada karakterimiz nasıl? Uğra hemen bir para toplamaca. Hayır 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 hayır. Aa, tükürdü beni arkadaşlar. Tükür tükür. Heh, heh. Şöyle. Hop. Lan hayır hayır. Arkadaşlar bir dakika. Ya döverim ha sizi. Neyse. Ya bu video çok uzun olacak. Diyeceğim 4 dakika olmuş daha. Şu tost makinesine girelim hemen. Şimdi buna. Şaşı gözlü. Tost makinesi. La la la. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Şu reklamı bir atlayamadım. Tabi sizin için öyle bir şey yok da neyse. Hop 3. Allah. Baştan başlayabiliyor musun? Neyse. 3, 2, 1. Lan lan. Heh. 1, 1, 1. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Basket olduk ve la la la. La la la. Du, du, du. Evet, zıplıyoruz. Hayır ya, neden ama? Hayır arkadaşlar. Aga be. Ha, ben de nasıl geçeceğiz diyorum. Şey varmış ya. Görmedim. Hemen arkadaşlar şuna basacağız. Tamam. Şimdi buna bastık ya. Ve durdu. Evet. Tada! Devam. Ha, ben de ne oldu? Bir dakika.
Abla telefonumu ver. Ve de arabada gaz pedal.
Hayır.
Araba çikolata var.
Bana ne?
Arabadan yapılmış çikolata.
Uğur geldi. Yeah. Açıyoruz. Ay, umarım gelir. Çok tatlı çünkü. Aga, neyse. No thanks. Devam.
Bak ben çekiyorum koltuk altımın altından çıkarıyorum.
Aa, bomba varmış.
Bu arada telefonum var.
Miyeceğim. Video çekiyorum mu?
Ne?
Video çekiyorum diyorum.
Bir dakika <laughs> video. Arkadaşlar video çekiyor mu?
Evet, bak.
Çekiyormuş.
La, yeter patladı.
Eğer bu videoyu izlediğimde eğer money almadığını görürsem üzüleceğim. Hem de çok.
Şu mu?
Yani
Yaşasın. Dudu. Evet arkadaşlar, bu son bölümümüz challenge olduğu için. Yoksa normalde bu bölümde kapatacaktım da challenge'mış. Şansımıza.
ama ne videosu?
Oyun videosu.
Çark mı?
Hayır. Ha, evet, gir sen oraya. Aferin.
Arkadaşlar yorumlar açık olsaydı acaba ne yazardı?
Açık zaten.
Açık mı? Yorum var mı?
Evet, açtım.
Yorum var mı?
Kendim açtım sadece. Arkadaşlar sizden yorum bekliyorum. Yorum yazın.
Videolarımızı beğeniyorsanız yorumlara beğen.
Beğendiğinizi ve en çok komikse en çok güldüğünüz yeri yazın ve bir beceremem. Lan! Çok gıcık.
Şimdi size darbuka çalacağım.
Hayır. Kendimi sokamıyorum ya. Kendimi soksam olmuyor. Arkadaşlar iki tane kaldı ve sokmak beceremiyorum. Ben beceriksiz. Şu challenge şeyi olmasaydı iyiydi.
Çevir.
Oh, girdi. Bir tanesi girdi. Evet, sen de gir aşko.
Abi o da girer.
Girdi, yes.
Girdi. Çaldı.
Bitti arkadaşlar, bu video bu kadar.
Bakalım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.
Dur Y8 al.
Bay bay. Kanala like atıp tamam.
Y8 al.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Y8 al.